Hırsız dediler olmadı. Yolsuz dediler olmadı. Terörle ilişkilendirmeye çalıştılar. Kamuoyunu ikna edemediler. Şimdi de çıkmış casus diyorlar. Halk iradesini tanımayan ceberut bir iktidar bu ülkenin birinci partisini yok etmek istiyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişinden, halkımızın partimize duyduğu güvenin artmasından ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na olan sevginin her geçen gün sürekli çoğalmasından korkan bir iktidar var. Şimdiye kadar sandıkta Sayın Ekrem İmamoğlu'na hep yenildiler. İmamoğlu'na hırsız dediler, kimse inanmadı. Onun için yolsuzluk yaptı diye iftira attılar ama kanıt bulamadılar çünkü yoktu. Her zamanki gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin direniş ruhunu anlamadılar. Nasılsa bir gün pes ederler dediler ama onlar böyle düşündükçe, böyle dedikçe meydanlar her geçen gün daha da doldu. on beş milyon sandığa gitti, yirmi dört milyon imza verdi ve İmamoğlu sevgisi daha da büyüdü. Şimdi de casusluk gibi deli saçması bir suçlamayla Sayın İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolunu keseceklerini sanıyorlar. Millete meydan okuyorlar. Gereken cevabı yine Türk milleti verecek.